Arkadaşlar bu şarkının için şimdi sizinle de söyleyeceğiz. Beş, şu elimde beş parmak.
Sağ.
Şu, sol elimde beş parmak.
Sol.
Hepsi eder on parmak. Şay bak, şay bak.
Harika bir şarkıymış. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben bir küçük trenim. La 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 gezeyim. Bir arkadaş ararım. Arkadaşlar benim vagonum. Bir sağa baktım, bir sola baktım. Tuttum dif yaptım. Çuf çuf çuf.
Çok güzel. Teşekkürler.
Bir şey değilim. Sen mi kıyayı? Taş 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 mı kıyayı? Çek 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 mi kıyayı? Mete dedi çek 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 mi kıyayı?
Aa,
Şöyle de böyle. Şöyle de böyle. Komşu komşu. Komşu komşu. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Kim yayamaz? Kim uçtu? Yayamazlar bu sınıfta doyamaz.
ne oluyor?
Oradaki çocuk yemez.
Kim yaramaz?
Oradaki çocuk yemez.